Allah'ım yarabbim ya, niye alıyorsunuz o zaman ya?
Kuzum benim, kuzum benim. Ay, balım benim. Zaten sürekli emziriyor yavrularını. Hiç yerinden kalkmıyor. Çok uysal, çok sevecen. Yani hiçbir insanın ürkebileceği şey bir hayvan değil kesinlikle. Kuzum benim. Oy oy oy, köpüşünü yerim ha annem. Aşkım. Anneciğim benim kuzum. Aşkım benim. Çok güzel çocuk doğurmuşsun anneciğim. Kimin bu çocuklar? Kimin bunlar annem? Kuşum. Balım benim. Balım. Aferin. Aferin benim balıma.
Sosyal medyadan gördüm ben, yani herkes gibi. Daha sonrasında ben barınağa ulaştım. Hani ben almak istiyorum dedim. Anne ve yavruları. Beni de az çok hani kısırlaştırma yapıyorum sürekli. İşte gönüllü olarak ve hani barınağa gidip geliyorum. Oradan biliyorlardı. Ama benim gibi bir sürü insan barınağa akın akın gelmişler. Hani yurt dışından aramalar olmuş teksine ve barınak müdürüne hani biz alalım, bize verin falan diye çok isteyenler olmuş. Tabii benim hiç umudum yoktu. Başka bir hayvansevere verirler diye düşündüm. Bir telefon geldi. İşte hani müjde, biz size veriyoruz, size vereceğiz, sabah gelebilir misiniz diye. Anne ve yavruları teslim aldım. Ben de ilk defa orada gördüm onları. Bir an önce eve gitmek istedim. Hani onların yerini yapmak istedim. Zaten hani yavruları biraz daha kendine gelip büyüdüklerinde biz yuva buluruz kolaylıkla bu üç yavruya, hani biraz 2 ay emsin annesini. Anneyi de kısırlaştıracağız 2 ay sonra dedi. Biliyorum dedim, hani bilgim var. Yavrulara hani yuva bulacağız 2 ay sonra diye. Ben şimdi kopmaktan da korkuyorum. Bağlanacağım çünkü ben onlara. Şimdiden bile bağlandım, isimlerini koydum. Erkek olan 2 dişi bir erkek. İkisi kaliko, biri normal, erkek olan normal cinste. Ona obur koydum çünkü kardeşlerine bırakmıyor. Yani kardeşlerini ittiriyor erkek olan. Onun ismi Obur. Bir tanesi Tülin, diğeri de Düğme. O da dişi kedi. İki dişi bir erkek yavrusu var. Anne zaten çok sevecen, yani sevgi delisi bir çocuk. Haliyle çok korkmuştu, günlerdir yorulmuştu belki. Eve geldikten sonra artık kendini bana bıraktı. Hiç şey yapmadı. Yavrularını kaçırıp saklamadı. Hani ona konuştum, artık güvendesin. Hani korkma, hani hiçbir şey olmayacak, geçti diye. O şekilde alıştı. Zaten çok hızlı adapte oldu. Yavrularının yanından hiç ayrılmıyor. Yani aşağıya koltuktan inip de mama ve suya bile kolay kolay şey yapmıyor. Hani ben girdikçe mamayı ağzına doğru getiriyorum. O şekilde besleniyor. Zaten Büyükşehir'in hayvanlarla alakalı yaptıkları projeleri ya da işte verdiği destekleri çok iyi biliyorum. Yakından takip ediyorum. Ama böyle bir olayda tabii en doğrusunu yaptı bence de. Yani bir yerde şöyle düşünüyorum. Ne kadar süreç üzücü de olsa iyi ki barınak almış, iyi ki yolu bana düşmüş. Artık onların doğası diye bir şey kalmadı ve maalesef biz bırakmadık bunu. Biz alacayı, benim yolum düştü artık benimle birlikte ömür boyu ama keşke sayımız çoğalsa, kısırlaştırma yapan insanlar olarak. Keşke daha fazla çoğalsak yuva anlamında onlara Bir kap, bir mama, su koyma anlamında kapının önüne yuva olamıyorsak bile bu anlamda keşke daha fazla çoğalabilsek, sayımız çoğalsa. Hani keşke duymadığımız ya da işte göremediğimiz kedilere de el uzanabilse, yani uzatabilsek. Ben de zaten sık sık hayvan ambulansını kullanan biriyim. Zaten çoğu şehirde ki barınakları görüyoruz. Mersin Büyükşehir bu anlamda bence çok çok iyi bir yerde, çok çok iyi bir noktada. Defa yani yüzlerce kısırlaştırma yapıyor bir günde. Ekstra noktalar açmıştı hatta Mezitli'ye de. O bizim için çok iyi oldu.